Merhaba, ben Narmin Balayeva. Hayatın nabzını tuttuğumuz postere hoş geldiniz. Yine birbirinden ilginç konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hayata dair merak ettiğiniz her şeyi bu ekrana getireceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Poster bu haftada dop dolu. Bu hafta vizyona girdi. İki farklı karaktere hayat verdi. Aynasız Haluk'un başrol oyuncuları Tolgahan Sayışman ve Algı Eke ile buluştuk. Rengarenk, eşsiz ve tertemiz. Lale Bayramı'nın yapıldığı Emirgan Korusu'nu adım adım gezdik. Hem tedavi hem de estetik amaçlı kullanılıyor. Botoks hakkında merak ettiğiniz her şeyi uzmanına sorduk. Bu uygulamanın inceliklerini öğrenelim istedik. Hepsi ve daha fazlası birazdan posterde.
Geçtiğimiz hafta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Sanattan sağlığa hayatımıza girenler, yaşamın renkli ayrıntıları haber turumuzda.
İş insanı Elon Musk, Twitter'ı satın almak için kırk dört milyar dolara anlaştı. Şirketin Musk'a satılmasına dair Twitter'dan açıklama yapıldı. Platformun kurucusu Jack Dorsey, Musk'ı güvendiği tek çözüm olarak betimledi. Aziz Ansari'nin ilk uzun metrajlı filmi Being Mortal'ın çekimleri başrol oyuncusu Bill Murray'nin uygun olmayan davranışları sebebiyle durduruldu. O davranışının ne olduğu bilinmiyor ancak ünlü oyuncuyla çalışmanın bir hayli zor olduğu herkesin malumu. Daha önce Harold Ramis ve Scarlett Johansson da dahil olmak üzere birçok oyuncu ve yönetmenin çekimler sırasında onunla anlaşamadığı bildirilmişti. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sahne alan İtalyan yıldız Monica Bellucci iki gösterinin ardından Londra'ya gitti. Daha önce Gergedan Mevsimi filmi için İstanbul'da bulunan elli yedi yaşındaki sanatçı on yıl aradan sonra yeniden geldiği şehre duyduğu hayranlığı dile getirdi ve gelecekte İstanbul'a yerleşebilirim dedi.
Atatürk Kültür Merkezi mimarisini kalıcı sanat eserleriyle zenginleştirerek yarınlara taşımak amacıyla yeni bir heykel yarışması düzenliyor. A K M yerleşkesiyle bütünleşecek ve Taksim Meydanı'ndan görünür olacak heykel, alanında duayen isimlerden oluşan bir jürinin değerlendirmeleri sonucunda seçilecek. Dünyaca ünlü metal grubu Sepultura İstanbul'a geliyor. bir Temmuz'da başlayacak ve üç gün sürecek olan Milyon Fest Metal Kampı'nda yer alacak konserler serisinde Sepultura'nın dışında birçok grup sahnede olacak.
Tolgahan Sayışman bir süredir dizilerden ve beyaz perdeden uzaktı. Yepyeni bir projeyle tekrar aramıza katıldı. Aynasız Haluk bakalım gişelerde neler yapacak. Poster ekibi olarak filmin başrol oyuncularıyla buluştuk.
Lan gerizekalılar. Ne işiniz var lan sizin Antalya'da? Çüş çüş.
Ne o? Mis gibi de kokuyor vallahi.
Bayağı soğan koktu.
Var mısın?
Ha? Yok ben ne? Ne?
Merhaba, Poster'e hoş geldiniz. Yeni filminiz hayırlı uğurlu olsun, bol gişeli olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, bu proje nasıl ortaya çıktı?
Ee, bu proje Makbule Kosif senaristimizin bir fikriydi. Gülsev'le beraber bana söylediler. Sonra üstüne geliştirdik açıkçası projeyi.
Evet.
Ee, ben de e, yani yapmak istediğim birkaç tane proje vardı. O dönem içerisinde e, oynamak da istediğim, içinde de olmak istediğim bir projeydi bu.
Hı hı.
Bir de çok uygundum ben Haluk karakteri olmaya. Çok hazırdım çünkü otuz kilo fazla bir karakteri canlandıracaktım. on on iki kilosunu almıştım zaten. <laughs>
Film bittikten sonra verebildiniz mi?
Yolu yaraladığım için tabii tabii.
<laughs>
Hazır almışken.
<laughs> Hazır almışken film yapayım dedim.
Senaryoda en çok neyi beğendiniz? Ne etkiledi sizi?
Ben bu tarzı seviyorum. Hem polisiye hem komedi. Daha önce dizi de yaptım ben böyle.
Evet.
Hem polisiye de çalışmayı da seviyorum. Bir de menajer benim karakterim. E ben de bir oyuncu olarak sürekli bir menajerlerimle ilişkim olduğu için hani öyle bir yerden de bir şey yapayım istedim.
Evet.
E bir de bu hani çok aslında türevini gördüğümüz yurt dışında da örnekleri olan bir tür. E, aynı oyuncunun iki karakteri oynaması ve bununla gelişen komedi. Benim de izlemeyi de sevdiğim ve çok eğlendiğim bir e, şey, ne denir işte tarz mı, tür mü? Yani o yüzden dahil olmak istedim yani.
Neredesin sen?
Cenazeye geldim.
Kim öldü ya?
Seyfi Çakmak, gençlik yıllarımdan çok önemli bir şahsiyet.
Haluk abi! Dokunma var!
Kocam mı yoksa?
Haluk ne oldu? Aa, beyefendi siz kimsiniz?
Yüzme biliyor musun?
Geliyorum kardeşim.
Sette sizi güldüren ya da aklınızda kalan herhangi bir olay, bir hikaye var mı?
Tolga ile Sarp'ın birlikte düştükleri bir sahne var filmde. Onu ve o düşüş de zincirleme bir düşüş. Zor da bir sahne. Bir kere de çekildi. Çünkü o kadar güzel düştüler ki. Yani ben hala ve ben düşen insana çok gülüyorum normal hayatımda da ve ben gerçekten gülüyorum.
<laughs> Gerçek gibi.
Yani kayıtta da gülmüşüm ama onu <laughs> çok
Ya izleyince biz de montajda da çok güldük biliyor musun? Gören herkes çok gülüyor yani.
Aynen. Onu diyebilirim yani.
Sabırsızlıkla biz de izleyeceğiz.
Orada bayağı böyle gözümden yaşlar geldi.
Ya düşen bir de Arap karakter vardı, üstü başı yırtılan.
O müthiş değil mi? <laughs> Müthiş bir adam.
<laughs> Adam çıplak kalıyordu. <laughs> Biraz doğaçlama oldu orası ama çok güzel oldu.
Müthişti yani.
Ee, peki bu filmin hem yapımcısısınız. Ee, yapımcı olmak mı zor, oyuncu olmak mı zor?
Yapımcı olmak çok zor. Yani oyuncu olmak da zor tabii. Çok kolay bir meslek değil oyunculuk. Çok farklı şeyleri var. Ama e, sette şimdi oyuncusunuz. İşte sizin vazifeniz üzerinize düşen karakteri layıkıyla canlandırmak. Zaten hiç hiçbir oyuncu kötü oynamak istemeyeceği için filme veyahut da oynadığı projeye yüzde yüzünü verir. Ama sürekli talepleri olur. İşte o talep, taleplerin geldiği mecra yapımcılık mecrası. Sadece oyuncu değil, setteki yüz kişi. Herkesi idare etmek lazım. Bir, ikincisi de işe bir yatırım yapıyorsunuz, ciddi bir yatırım yapıyorsunuz. Onun geri dönüşümü, ticari kaygıları ve e, benim, yani ben yirmi üç senedir bu işin içerisindeyim. Çok ciddi anlamda her tarafında da yer almış bir insanım. E, ama benim de hiç bilmediğim, hiç daha önce duymadığım kalemlerle karşı karşıya geldim. E, sözleşmeler vesaire. E, ama öğreniyoruz. E, keyifli tarafı işte işi artık izlenir hale getirdikten sonra başlıyor. İnşallah gişede de karşılığını alırsak <laughs> o zaman yapımcılığın tadını çıkarmaya başlarım.
İnşallah. Doğru.
İkincisi gelir mi gişede karşılığını alır?
Gelir. Hazır çünkü hikayemiz zaten. Çok hazır. Ee, ben filmin sonuna da e, sürpriz gerçi ama görecekler, e, iki jenerikle bitirdim. E, arka jenerik. İki şey final gibi oldu. Son finalde devam edecek yazdım. Çünkü ben öyle hissettim. Öyle ümit ediyorum. Hazır da hikayemiz inşallah gelir.
İnşallah.
Bunlar dışında her şey problemsiz ilerliyor Murat Bey. Kuş bile uçurmayacaksın. Hiç merak etmeyin.
Seni bitireceğim. Hemen İstanbul'a döneceksiniz.
Oturmuş oradan. Den, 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 den. İstemiyorum. Pabucumun müdürü. Hiç. Basacağım istifayı.
Bas ya.
Peki son olarak gelecek planlarınızdan daha yeni projeler neler olacak? Neler bekliyor izleyicilerinizi?
Hayatımda ilk defa on beş senedir bu piyasadayım. Çok aktif tiyatro yapıyorum.
Böyle bir yola girdim ama o tamamen bilinçli yaptığım bir şey değil, biraz da tesadüfle oldu. Şeyi özlemişim, canlı bir izleyiciyle, çünkü filmler çekiyoruz, dizilerde oynuyoruz ama seyirciyle temas bu gala gecelerinin veya bir iki yerde görüşmenin dışında çok olmuyor. Ve hani tiyatroda o oyuncu olduğumu hatırlayıp e, gelen bir iki iltifat ya da alkışı ne kadar beni beslediğini hani e, görünce o açıdan bu seneyi öyle bir mutlu olarak kapattım. E, sezon şey. Şimdiden sonra da ben daha film ağırlıklı çalışıyorum. E, filmleri çok seviyorum. Filmde çalışmayı çok seviyorum.
Evet.
Çünkü başlıyor ve bitiyor. Hani hikayeyi, diziler çok daha başka bir ticari kaygıyla yapılıyor artık. E, birçok sebepten ötürü. Dolayısıyla film bana daha sağlıklı geliyor. Hani güzel filmler olsun istiyorum kariyerimde. Onun dışında işte Hollywood'a açılmak <laughs> gibi.
İnşallah. <laughs> İnşallah o da olur yakın zamanda.
Ya, ya.
Evet, siz Tolga Bey.
Benim kısa vadede, yani iki üç sene içerisinde halihazırda bizim e, şu anda üstünde çalıştığımız yirmi iki tane proje var. Onları hayata geçirmek istiyorum. Dizi, televizyon filmi, sinema ve e, dijital projeler.
Çok teşekkür ederim. Tekrar filminiz hayırlı uğurlu olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
teşekkürler.
Abi yaparsın ya, bir şey yok yani. yüz elli tane basamak var orada.
Biliyorsun. Sevişmeden sahneye çıkamam. Odamdayım ben.
Çabuk makyajımı bitir hemen.
Dün gece ne oldu?
Lale bahçeleri, köşkleri, boğaz manzarasıyla İstanbul'un eşsiz noktalarından biri Emirgan Korusu. Şu aralar Lale Bayramı'na ev sahipliği yapıyor. Zeynep Hanım merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, buraya içeri girdiğimizde laleler o kadar güzel ve nasıl desem baharın havasını sanki böyle içimize çekiyoruz. Peki e, bu festival eskiden festival şeklinde oluyordu. Bu sene bayram olarak e, kutlanılıyor. Festivalle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz bize?
yirmi dört Nisan Pazar günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun açılışını gerçekleştirdiği e, Lale Bayramı e, etkinliklerimiz Emirgan Korusu'nda başladı. Şu anda içinde e, bulunduğumuz koru. E, genel olarak e, etkinliklerimiz içinde neler var? E, müzik dinletilerimiz var, konserlerimiz var, sergiler var.
Evet.
Söyleşilerimiz çok değerli akademisyenlerimiz tarafından e, gerçekleştirilen söyleşilerimiz var.
Hı hı.
E, ve özellikle ailelerin çocuklarıyla beraber katılabilecekleri çok zengin içerikli atölyeler planladık. Kasım ayında lale ekimi gerçekleştirildi.
Hı hı.
E, biraz da tasarruf tedbirlerinden kaynaklı olarak e, bu yıl sadece beş noktada lale ekimi yapıldı.
Evet.
E, Hidiv Kasrı, E, Gülhane Parkı, Sultanahmet Meydanı, e, Anadolu yakasında Göztepe altmışıncı Yıl Parkı ve şu anda içinde bulunduğumuz Emirgan Korusu. Biz de etkinlikleri iki mekanla sınırlandırdık. Avrupa yakasında Emirgan Korusu, Anadolu yakasında Göztepe altmışıncı Yıl Parkı. beş günlük etkinlik bunlar. Öğleden sonra saat bir gibi başlıyor. Eş zamanlı olarak iki alanda da etkinliklerimiz devam ediyor.
Evet, hemen belirtelim. Burada e, Emirgan Korusu'nda sadece bu bayram için üç milyon yüz elli bin seksen dört türden lale ekildi. Şunu da belirtmek istiyorum. Ee, Emirgan Korusu'na dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler geliyor. Çünkü burada hem temiz hava hem de güzel manzara var. Aynı zamanda sağlığınıza da bakabilirsiniz. Buradaki parkurlarda koşu yapabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz. Çok sayıda meşe ve diş budak ağacı var. Sincaplar da bu ağaçtan beslenmeyi çok seviyorlar. O yüzden her adım başı karşınıza sincap çıkabilir. Çiçeklerden sanat eseri yapılabilir mi? Tabii ki yapılır. Buradaki gibi şu an Lale Deresi'ndeyiz ve burada çiçeklerden şelale yapılmış. Şelalenin kenarında oturmuş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Efendim hemen belirtelim, burada üç köşk var. Sarı Köşk, Pembe Köşk ve Beyaz Köşk. Şu an biz Sarı Köşk'e doğru yola koyuluyoruz. Buraya geldiğinizde kendinizi bambaşka bir yere gitmiş gibi hissedeceksiniz. Arkamdaki şelaleyi görebilirsiniz burada ve göldeki ördek ve kaplumbağaları izleyebilirsiniz. Baharı en güzel karşılayan duraklardan biri Emirgan Korusu. Poster ekibi olarak buraya geldik ve baharı doyasıyla güzel manzara eşliğinde içimize çektik.
Botoks hem estetik hem de tedavi amaçlı kullanılıyor biliyorsunuz. Doğru bilinen yanlışları, yanlış bilinen doğruları öğrenmek için biz de işin uzmanına başvurduk.
Botoks aslında e, botulinum toksin dediğimiz bir bakteriden elde edilen nörotoksin, yani sinir sisteminden, sinir uçlarından kasa gelen uyarıyı durduran bir madde. İsmi nörotoksin olduğu için hep e, yılan zehri, işte zehir gibi e, halk arasında biliniyor. Ama e, öyle değil, tıbbi ismi nörotoksin. İlk kullanım alanı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda gözde şaşılık için kullanılmaya başlamış. İşte şaşılık tedavisini yaptıkları hastada göz çevresindeki kırışıklıkların gittiğini görünce daha sonra seksenli yıllarda estetik alanla kullanmaya başlamış. Ee, estetik alanında popüler olduktan sonra birçok alanda kullanılmaya başlamış. Şu anda günümüzde fizik tedavide işte kaslar için kullanılıyor. E, genel cerrahide e, mide botoksu belki duymuşsunuz kullanılabiliyor. Nörolojide migren için kullanılabiliyor. Diş sıkmada işte diş e, sıkma tedavisi için kullanılabiliyor. Botoksu hangi amaçla kullandığınıza bağlı olarak e, hasta seçimi yapıyorsunuz. E, bazı e, çocukluk hastalıklarında bile ufak yaşlardan itibaren e, tedavi amaçlı kullanılabilmekte botoks. Ama e, siz estetik amaçlı soruyorsanız genellikle on sekiz yaş üstünde kırışıklığı olan, e, kırışıklıkları hastayı rahatsız ediyorsa yapılabilir. Herhangi bir yan etkisi olmayan güvenli bir e, uygulamadır. Botoks uygulaması sonrası dördüncü aydan sonra yavaş yavaş kırışıklık, kasılmalar başlar. Eski halinize dönmeniz, kırışıklıkların derinleşmesi altı ayı bulur. Biz de hastalarımıza dört altı ay diyoruz. Bol su içmek kesinlikle botoksun etkisine hiçbir şey yapmaz. E, hiç alakası yok. Ancak yaz aylarında çok mimik yaptığımız için e, botoks biraz daha erken geçebiliyor veya spor yaptığımız zaman, çok aşırı spor yaptığımız zaman biraz o kişilerde erken geçtiğini görebiliyoruz.
Botulinum toksin uygulaması doğru kişiler tarafından e, düzgün şekilde kullanılırsa, doğru kaslara yapılırsa ve doğru dozlarda yapılırsa kesinlikle mimik kaybı yapmaz. Ancak bazen e, çok yüksek dozlarda uyguladığımız zaman mimik kaybı yapabiliyor. Bu da ilk haftalarda, bazen ilk ayda oluyor. İlerleyen zamanda bu geri döner. Kalıcı bir şey olmaz. Botulinum toksin uygulaması sonrası genellikle hastalarımıza ilk gün dikkat etmesi gereken konuları biz uyarıyoruz. İşte dört saat boyunca yatmamanız lazım. Botulinum toksin uyguladığımız alanı masaj yapmamanız lazım. En önemlisi bu. Çünkü masaj yaptığınız zaman o yaptığımız ilaçları istemediğimiz farklı kaslara giderek göz düşüklüğüne veya asimetrik bir e, görüntüye sebep olabilir.
Sıradaki bölümümüz Vizyondakiler. Sinema severlerin merakla beklediği filmleri sizler için derledik.
Welcome to Mallorca, Mister Cage.
The guy that owns this house, what's his name?
Javi.
Is Javi gonna want me to, uh...
I am Javi.
Nicolas Cage oyunculuk sevdasından vazgeçmeye pek niyetli değil. Ünlü oyuncu uzun bir aranın ardından kendisine oynadığı yeni filmiyle izleyici karşısında.
You can't just limit it to one.
Is it too much? Is this supposed to be me? It's
Film, mali yönden sıkıntılı bir süreçten geçen Nicolas Cage'in Meksikalı bir milyarderin doğum gününe para karşılığı katılması ve sonrasında yaşanan aksiyon dolu bir macerayı anlatıyor.
What do you guys want?
We're with Central Intelligence. Do you know who you're spending time with? One of the most ruthless men on the face of this planet. I need you to help the U S government.
Tu es pas prête pour le Jaeger? Tu vas te faire mal au dos.
Мне нужно делать егерь. Отвали уже, достал.
Pardon?
Haftanın önemli filmlerinden Olga vizyona girdi.
Tu as des nouvelles de chez toi? Voilà, ça c'est très bien. Tu veux qu'on en parle?
Non.
Voilà.
Eli Grabbe'nin hem yönetmenliğini yaptığı hem de senaryosunu yazdığı film, İsviçre'de sürgüne gönderilen on beş yaşındaki Ukraynalı jimnastikçi Olga'nın başından geçenleri beyaz perdeye aktarıyor.
Ты знаешь, что я тоже хочу.
Baba, evimize gidelim.
Gidelim be annem. Gidelim, doğru dersin.
Yönetmenlik koltuğunda Hakan Gürtop'un olduğu, Uğur Çavuşoğlu, Meriç Başaran, Gonca Yakut Arabacı'nın oynadığı Annemin Zamanı görücüye çıktı.
İlaçları, temizliği.
Masraf olur diye korkmayın abim.
Film, köyünden göç edip oğlunun yanına yerleşen yaşlı bir kadının şehir yaşamına bir türlü alışamamasına, üzerine Alzheimer teşhisi konmasıyla altüst olan hayatına odaklanıyor.
Hiç değilse diğer kardeşleri arada göz kulak oluverseler.
Arada bir geliyorlar, can sıkıcı laflar edip gidiyorlar.